Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta mod nasıl yüklenir ona bakacağız. Ona bakacağız, ona bakacağız, ona bakacağız. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk önce Forge'u indirmemiz lazım. Google'a giriyoruz. Evet, giriyorum Google'a. Buraya Forge yazalım. Ve buraya tıklayalım. Abi dedim böyle, hadi gir. Heh, tamam. Bu bir burada beklesin. Şimdi bizim modumuz ne olacak? Hemen şöyle. Evet. Dur, yanlış yere yazdım. Buradan olmuyor. Google'da Zoom. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi inşallah sesim geliyordur. İndi. Daha demin bir şeyler oldu, anlamadım. Neyse. İşte bunu indirdikten sonra buna tıklıyorsunuz. Tıklarsınız. Evet. Oh yes. Yes, yes, yes. Tıklamadım abi. Tıkladım. Geldi mi ki? Heh, geldi. Bunu ok diyoruz. <laughs> Ondan sonra o yükleniyor. Yüklendi. Ondan sonra acaba şunu açalım. Şöyle. Şu kapatayım ben de. <clears throat> Yine açılsın. Böyle geliyorsa arkadaşlar, mesela böyle modları nasıl kuracağız diyorsanız bunu direkt zip olarak atmanız lazım. Hemen şuradan alayım ben. Şunu. Gel. Gel. Aa, abi yanlış yaptık ya. Of. Hop, bunu kapat. Heh, tamam, şimdi oldu. Şöyle yapalım. Ay. Hadi girsin. Bir sürü şey oldu. Hepsi mod. Evet, şu hemen şuraya alayım ben. Evet arkadaşlar, yani böyle gelmezse bazen böyle gelebilir. Böyle gelebilir. Böyle gelirse şöyle yapacaksınız. Nerede abi? Minecraft'ı şöyle sağ tık, dosya konumu Minecraft. Burayı siz mod klasörü oluşturacaksınız böyle. Ondan sonra acaba bunu atacaksınız. Böyle gelirse bunu da buraya atacaksınız. O kuracak. Şimdi bu. Ondan sonra bunu kapatıyorsunuz. Minecraft'a giriyorsunuz. Tut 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 tut.
Girsin hemen. Burada şuraya tıklıyorsunuz. Buradan 1.7.10 seçiyorsunuz. Ben de bir sürü yüklediğim için bir sürü var. Bir sürü, neyse. Burada bu yazınca şuradaki şey yazınca, evet, yani şuradaki şöyle yazınca play'e basabilirsiniz. <laughs> Niye bunu gösterdim bilmiyorum. Neyse, play'e basalım. Şimdi giriyor. Evet, giriyor. Şimdi girecek. Arkadaşlar, girince ben geliyorum. Evet arkadaşlar, girdi. Sonra şöyle girdi ve böyle çıkması lazım. Evet, böyle çıkması lazım. Evet. Şuradaki şeyler hemen yükleniyor. Çok uzun sürmüyor arkadaşlar burası. Ben videodayım galiba çok kastığı için böyle oldu. Ben yükleniyor. Zip olarak attık ve evet, böyle adam da yazdı ve şu an giriyor. Sound handler, install Minecraft engine, not not entity, Minecraft, wall jump falan filan falan filan falan filan ve girdi. Giriyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi mouse diyelim. Evet, gördüğünüz gibi wall jump çalışıyor. İsterseniz bir bakalım. Evet. Mod tanıtımı yazalım. Dümdüz dünya, yeni dünya yarat. Evet. Şimdi Girsin dünyaya. Evet, bu ne abi? O köylerin yerine geldik abi. Neden? Kasıyor arkadaşlar. Siz yapın. Yani şu duvardan, yani şu duvardan şu duvara zıplayabilirsiniz. Benim kastığı için size gösteremeyeceğim ama siz denerseniz belki olur. Yani belki değil de kesin olması lazım. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bay bay.